Merhaba arkadaşlar. Şimdi kamuya atanmanın bir diğer kısmı da arkadaşlar Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu. Bence kamudaki eczacılık alanda yapılabilecek en iyi işlerden bir tanesi. Tabii TİTCK üst bir kurum olduğu için daha profesyonel ve daha yetkinliği yüksek eczacılar alıyor. Geçen atamalarda dil puanı artı yüksek lisans doktora şartı vardı ama en son atamada yüksek lisans doktora şartını kaldırdı. Sadece dil puanıyla alıyor. Bir arkadaşımızın sorusu kaç kişi başvurabiliyor? Bunu bilebiliyor muyuz diye. Arkadaşlar bunu bilemeyiz ama ortalama TİTCK'ya da kaç kişi başvuruyor derseniz bence 1000'in altında değildir ama böyle bir rakam elimde yok. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Her atamada bu değişiyor olabilir. Bir atamada bir bakmışsınız 500 kişi, bir atamada bir bakmışsınız 2500 kişi. Yani dil puanı ne kadar çok eczacı olursa o kadar çok TİTCK tercih edilecektir ama şunu söyleyebilirim. İl sağlık, ilçe sağlık, üniversite hastanesi ve devlet hastanesindeki yarıştığınız eczacılardan atanmak için yarıştığınız, kuraya girdiğiniz eczacılardan çok çok daha az olduğunu, 4'te 1, 5'te 1 oranında, belki 10'da 1 oranında olduğunu söyleyebilirim. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Malum eczacılık fakültesi sayısı arttı. Mezunların sayısı da arttı. Artık üzülerek de şunu söylemek lazım. Eczacıların da işsiz kalma durumu artık maalesef gerçekleşiyor. İş bulma durumu neredeyse bir senelere, mezuniyetten sonraki bir senelere, 1,5 senelere kadar geriledi. Bir arkadaşımız şunu sormuş. Kamu eczacı atamalarına kaç kişi başvuruyor, bunu bilebiliyor muyuz diye. Arkadaşlar ben yaklaşık 15-20 atamadır takip ediyorum. Fakülteden mezun olmadan beri süreçte takip ediyorum. Fakülteden son 5 yıl içerisinde bu rakam 2'ye katlandı. Ki ondan sonraki 5, yani bugünden sonraki 5 yıllarda da arkadaşlar 4'e 8'e 16'ya katlanarak gidecektir diye düşünüyorum. Bir rakam vermek gerekirse bugün itibariyle 2024 Temmuz itibariyle arkadaşlar ortalama 7500 kişi her kamu eczacı atamasına başvuruyor diyebiliriz arkadaşlar. Senede 3 atama, bazen de 4 atama olabiliyor. Daha bu senenin ikinci ataması gerçekleşmedi ama ortalama 7500 rakibiniz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Temmuz ayı zam oranları alakalı bir şey söyleyeceğim kamu eczacıları için. Arkadaşlar şimdi birçok arkadaşımız belki gözden kaçırdı. Ben de bunu Twitter'daki uzman muhtemet Twitter hesabı var ya arkadaşlar, onu takip ediyorum. Elimden geldiğince oradan da bilgilenmeye çalışıyorum. Hani en doğru, en net bilgiyi oradan paylaşıyor sağ olsun beyefendinin adı ne bilmiyorum ama uzman muhtemet sizlere de öneririm. Arkadaşlar şimdi bu Temmuz zamlarıyla alakalı bir şey söyleyeceğim size. Hani o aldığımız 47-48 bin liranın içerisindeki o 8 bin lira vardı ya arkadaşlar. Seyyanen zam olan kısmı Ocak'ta verilmişti veya geçen Haziran'da verilmişti, tam hatırlayamadım. O 8 bin liraya da arkadaşlar %19,31 TL zam o 8 bin liraya da geldi arkadaşlar. Birçok arkadaşımız oraya atlamış, oraya gelmedi zannetmiş. Evet, genelde gelmiyordu. Mesela Ocak zammında öyle oraya verilen zam oranı seyyanene de eklenmemişti. O seyyanen zamma da eklendi ama emekliliğe yansımayacak arkadaşlar seyyanen zama eklenen fiyat. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Hepimizin mesleğini yapma sebeplerinden bir tanesi de arkadaşlar tabii kişisel mutluluk, sevdiğimiz için yapmak, işte efendim kendini gerçekleştirmek vesaire ama tabii maddi gerçekler de göz ardı edilemez. Kamu eczacılarına gelen zamlar üzerine nasıl biraz bahsedebilir misiniz demiş. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Kamudaki eczacılar arkadaşlar için zam geliyor ya. Bakın kök maaşa geliyor arkadaşlar. Döner sermayeye zam gelmez arkadaşlar. Tamam. Öyle bir şey yok. Çünkü döner sermayeye bir bakmışsın bir ay bir bin lira çıkmış, bir bakmışsın 5.000 lira çıkmış. Ama döner sermayenin üst barajı arkadaşlar artıyor tabii ki. Alabileceğimiz yüksek nöbetlere geliyor arkadaşlar. Nöbetlere de aynı oranda zam geliyor arkadaşlar. Temel ödemeye de aynı oranda zam geliyor arkadaşlar. Yani o zammı maaşa gelen zammı nöbetlerle de şey yapabilirsiniz. Yani aynı oranda zammı artırabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki nöbetleri de şöyle. Bir ay 10 saat tutarsınız, bir ay 100 saat tutarsınız. O da ayrı ama zam olayı bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Soruya da bir soruya da cevap vereceğim. Arkadaşımızın sorusu İstanbul Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi nasıl diye sormuş. Şimdi arkadaşlar benim bir prensibim var bu kanal olduğundan beri. Özel üniversiteleri değerlendirmiyorum. Tercih dönemi de yaklaşıyor. Özel üniversitelerle alakalı çok sorular alacağımı tahmin ediyorum. Devlet üniversitelerini değerlendiriyorum, sıralıyorum. Zaten bunlar da kanalda videoları 1700-1800 tane video var. Onların arasında içerisinde görürsünüz. Ama özel üniversiteler hem etik değil. Yani etik ve ahlaki bulmuyorum arkadaşlar. Çünkü para vererek gidecek olan arkadaşlar var. Hani bunun kriterlerini ben paylaşıyorum. Eczacılık Fakültesi bölümlerine hangi kriterlere göre fakülteleri sıralamanız gerekiyor? Onu paylaşıyorum. O kriterlere göre siz kendiniz karar vereceksiniz. Ama arkadaşımızın sorusuna ilk ve son defa cevap veriyorum. İstanbul Medipol Üniversitesi bence okunur. İstanbul'da olduğu için okunur. Medipol Üniversitesi olduğu için okunur. Ama sizden ricam özel üniversitelere çok cevap vermek istemiyorum arkadaşlar. Sebeplerini de söyledim. Eczacılık Fakültesi'nin kriterlerini de sıraladım arkadaşlar. Oradan bakarak tercih edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Merhaba, Eczacılık Fakültesi öğrencilerinin veya genel öğrencilerin en çok merak ettiği nokta geçiş notu, ders geçiş notu. Zaten öğrencinin derdi ders geçmek. Öğrencinin en büyük problemi bu. Tek problemi hatta bu. Yani belki de öyle olmalı, öyle olması gerekiyor. Öğrenci dersinden ve dersi geçmekten başka hiçbir şey düşünmemesi lazım. Şimdi arkadaşlar eczacılıkta geçme notu bazı fakültelerde 50, bazı fakültelerde 60, bazı fakültelerde çan eğrisi var, bazı fakültelerde çan eğrisi yok arkadaşlar. Finale girme zorunluluğu var arkadaşlar. Bazı fakültelerde finale geçmek için 60 alman gerekiyor. Yani 60'ın altında alırsa zaten ortalaman 60'ı vizeyle birlikte geçse bile önemli değil. Niye bunları fakülte ismi vermiyorum? Şimdi atanacağınız fakülteye bağlı. Ben Ankara Üniversitesi'ndeyim. Bizde çan yok. Finale girmek şartı var. Finalden 60 alma şartı var. Geçme notu vize finalinin ortalaması 60 olması lazım gibi birçok farklı kriterler var. Farklı üniversitelerin kriterleri farklı. 62 tane eczacılık fakültesi var. O yüzden kendi fakültenizdeki arkadaşlarınıza bu soruları sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Malum yaz dönemi tayin süreçleri başladı. Bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Şimdi eş durumu tayini ile alakalı olarak çok soru geliyor. Daha önce kısa videolarda bahsettim ama hızlıca burada da bahsedeyim. Videoya ulaşamamış olabilirler arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz eczacılıkta bir yıl aday memurluk süreci. Daha sonra ikinci yılda arkadaşlar tayin isteyebiliyorsunuz. 2 yıllık süreciniz dolduktan sonra arkadaşlar her bir yılda bir tayin isteyebiliyorsunuz. Eş durum tayinde ise arkadaşlar çalışan eczacı kamuda çalışıyor, eşi de özel sektörde çalışıyorsa, eğer kamudaki özel sektörde çalışan eşinin yanına gitmek istiyorsa eşi arkadaşlar hangi alanda hangi mesleği yaparsa yapsın 1440 gün, yani arkadaşlar 4 yıl boyunca sigortalı, aynı yerde aynı ilde kesintisiz sigortalı olması gerekiyor. Onun haricinde ikisi de eczacıysa, kamu eczacısıysa, eczacılar stratejik personel oldukları için arkadaşlar eş durum tayini hemen gerçekleşebiliyor. Bir ay içerisinde tayin olabilirsiniz. Veya hekim eczacı veya işte hemşire eczacıysa hangisi hangisinin yanına gidecekse gidebilir arkadaşlar. Sorun olmaz. Görüşmek üzere.